Osmanlı tarihine damga vurmuş padişahların yetiştiği Şehzadeler şehri Manisa'nın tarihi silüeti, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin kamulaştırma çalışmaları ve Şehzadeler Belediyesi ile TOKİ işbirliğinde yapılacak konutlar için gerçekleştirilen yıkım sonrasında ortaya çıktı. Manisa Büyükşehir Belediyesi, uzun zamandır Ulu Cami'nin etrafında gerçekleştirdiği kamulaştırma çalışmaları sonrası, Manisa'yı Türkleştiren Saruhanoğulları Beyliği döneminden kalma, yaklaşık 7 asırlık Ulu Cami'ni gün yüzüne çıkarmış, mevcut alanda Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ile işbirliğine giderek, Millet Bahçesi projesi için çalışmalar başlamıştı. Son olarak geçtiğimiz günlerde Sipil Dağı eteklerinde, 5 mahalleyi kapsayan Şehzadeler Belediyesi ve yine TOKİ işbirliğinde başlatılan kentsel dönüşüm çalışmaları çerçevesinde, gecekondu evlerin yıkımıyla birlikte tarihi Ulu Cami, Çukurhamam ve Darphane gibi yapılar kentin her noktasından görülebilecek duruma geldi.
Bu tarafı Millet Bahçesi yapılacakmış. Caminin batı kısmı Millet Bahçesi, doğu kısmı da TOKİ olacak. Ama her şeyden önce tarih ortaya çıktı. Hani tarih bir güzellik. Burada 700 yıllık, 750 yıllık eser bunlar. Biz hani geldiğimiz yeri unutuyoruz bazen ama bunlar böyle meydana çıkınca daha ilgi çeker. Darphane meydana çıktı, cami meydana çıktı, çukur hamam meydana çıktı. Çevre düzenlemesi de yapıldığı zaman daha güzel olacak. Geç kalınmış bir şey bunlar. Geç kalınmış bir şey ama bundan sonra bir de kalemiz var. O kale de tadilat görse Manisa her zaman yaz kış turist çekici olur.
Daha güzel olur, daha da iyi olur. Buralar zaten hep normal çökek evleriydi. İnşallah daha da güzel olur, daha da iyi olur. Her zaman su alıyorduk buradan, geziyorduk, şurada çay içiyorduk.
1970'li yıllardan 80'li yıllara kadar çok büyük bir göç vardı. Yani özellikle doğudan gelen insanlar buralara düzensiz olarak yerleşmişti. Daha sonra 2000'li yıllarda, 2000 yıllardan sonra buraların güzelleşmeye başladı. Bu gecekondular yıkıldı. Yerlerine yeni konutlar, TOKİ'nin yapacağı konutlar yapılacak. Bu tarihi yapıların ortaya çıkması çok güzel oldu, çok iyi oldu. Buraları Manisa'nın en güzel yerleri, havasının temiz olması ve diğer sebeplerden dolayı Manisa'nın eski yerleşim yerinin olması nedeniyle burası çok güzel bir bölge. Tarihi eserlerin ortaya çıkması da çok önemli. Manisa'nın belki 2000 yıllık tarihi var. Bu tarihin ortaya çıkması Manisa'nın turizmi, tanıtımı ve ticari gelişimi açısından çok güzel bir olay.